Motopixel TV tarihinin ilk Kawasaki inceleme bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, yanımda 400 cc'lik 4 silindirli bir Kawasaki modelini görüyorsunuz. Birazdan bu motosikleti size anlatacağım. Neden Kawasaki'nin 10 yıllık YouTube hayatımda ilk inceleme bölümü olduğunu anlatacağım. Bir de takım tutar gibi Kawasaki markasını tutan ergen gençlere birkaç tane cümlem olacak. Birazdan çok güzel bir bölümle sizlere bu modeli sunuyor olacağım. Hazırsanız Kawasaki Ninja ZX4RR ve Kawasaki'nin ilk inceleme bölümüyle başlayalım. Şimdi size bazı bilgiler vereceğim. Bu bilgileri araştırmalarım sonucu elde ettim ki araştırmayı seven bir kanalız biliyorsunuz. Neden Kawasaki'nin ilk incelemesini yapıyorum? Aslında bunun da cevabını veriyor olacağım. Birazdan bu motorun özelliklerini anlatmaya başlayacağım. Lütfen sabırla izleyin. Çok güzel bilgiler geliyor. Kawasaki Türkiye'de 2020 yılında 49 adet motosiklet satmış sevgili arkadaşlar. 49, yani 50 bile değil. 2021 yılında 69 adet, 70 bile değil. 2022 yılında da 190 adet motosiklet satmış. Yani aslında istikrarlı bir yükselme elde etmiş ama abi 190 adet, 200 adet, 300 adet motosiklet satması bir markanın gerçekten çok düşük bir rakam ve eğer o marka Kawasaki ise hani rezalet olarak tanımlayabilirim. Gerçekten çok kötü satış adetleri olan bir markaydı 2023-2024 yıllarına kadar. Fakat o yıllarda biliyorsunuz YouTube işleri bu kadar değişmemişti. YouTuber'lık böyle ayağa düşmemişti. Bu kadar fazla memlekette YouTuber yokken bizler kanaat önderiyken bizlere şu soru soruluyordu. Abi Kawasaki almak istiyorum, ne dersin, alayım mı? Soruları çok geliyordu. Canlı yayınlarda, yorumlarda, işte videolarda, fuarda gördüğümüzde bize çok fazla bu soru geliyordu ve ben hep şu tanımlamayı kullanıyordum. Türkiye'de Kawasaki alınmaz kardeşim diyordum. Bakın tarihleri karıştırmayın, o yıllardan bahsediyorum. Neden alınmaz denildiğinde de 50 adet, 70 adet, 150 adet, 200 adet motosiklet satmış bir marka tercih ettiğinizde size problem yaşatır. Hem servis olarak hem satış sonrası olarak Aksesuar olarak, yedek parça olarak problem yaşarsınız. O yüzden Türkiye'de Kawasaki alınmaz diye böyle anlatıyordum. Açık açık da böyle ilan ediyordum. Ve o dönemde ergen fanatik olan Kawasaki'ci gençler ekranlara çıkıp bana işte küfürler, hakaretler yağdırıyordu. Ya Motopixel de motordan anlamıyor. Kawasaki gibi bir markayı kötülüyor. Alınmaz diyor diye böyle hakkımda böyle karalama kampanyaları yapıyorlardı ama sebebi basitti. O dönemde onlar Kawasaki'ye bindiği için ikinci eli zaten para etmeyen bir markaydı. Bir tane kıçı kırık YouTuber böyle böyle söylüyor deyince zaten ellerindeki makineleri çıkaramıyorlardı. Dolayısıyla o yıllarda durum buydu. Kawasaki alınmaz diyordum ve herhangi bir inceleme videosu, herhangi bir tanıtım videosu da yapmıyordum. Ama fuarlarda gösteriyordum. Kawasaki şunu üretmiş, şöyle bir modeli var, şöyle yenilikleri var vesaire diye anlatıyordum aslında. Fakat 2022 yılında bir yönetim değişikliği yaşandı Kawasaki'de. Bakın sahibi değişmedi. Kawasaki'yi yöneten grup, ekip değişti. Oranın başına gerçekten Türkiye'de motosiklet pazarından anlayan, motorcu olan, bu pazarın gelişmesini sağlayan eski abilerimizden bir tanesini başına getirdiler. O abimizle o sene ben fuarda bir röportaj yaptım ve dedim ki yani Kawasaki'nin Türkiye'deki durumu çok üzücü. Çok iyi bir marka. Bu marka ayaklarda, yerlerde. Hani ne yapacaksınız? Hedefiniz ne? Planınız ne diye sormuştum ve şu cevabı vermişti. Kawasaki dünyada, özellikle Avrupa'da bütün o bildiğiniz büyük markalardan daha fazla satan bir marka. Bizim hedefimiz, amacımız Türkiye'de bunu gerçekleştirmek. Kawasaki'nin Türkiye'de hak ettiği değeri bulmasını sağlamak diye bir cevap vermişti. Ben de tabii o dönemde biraz zor olarak görmüştüm ama 2023 yılında daha önce 40, 50, 60 adet satan Kawasaki 674 adet motosiklet sattı. 2024 yani geçen sene ise 1687 adet motosiklet satmış ve 2025'te de bu adetleri koruyup üzerine geçeceği aşikar olarak görünüyor. Yani Kawasaki'deki bu yönetim değişikliğiyle ve aynı zamanda burada hakkını yemeyelim, ARN motorun da hakkını verelim ve diğer bayi ve servislerin de hakkını verelim. Kolektif olarak aslında bu markanın değerini bilen ustalar, servisler, yöneticilerle birlikte Kawasaki yavaş yavaş Türkiye'de hak ettiği yere gelmeye başladı. Ben de dedim ki kardeşim Kawasaki madem böyle bir atılım yaptı, bizim de artık inceleme zamanımız gelmiş dedim ve 9-10 sene aradan sonra ilk defa bir Kawasaki modelini teste alarak, inceleyerek sizlerin karşısına çıktım. Yani aslında yıllardır incelememe sebebim buydu. Kawasaki'de geçmişte ergen gençlerin bana hakaretler etme, karalama kampanya yapma sebebi buydu. Ama günümüzde her şey değişti. Bundan sonra da değişecek gibi görünüyor. Artık Kawasaki Türkiye'de sevilen, beğenilen, talep gören bir marka olmaya başladı. Biz de incelemelerimize başladık. Bundan sonra Allah büyük diyelim ve size bu eşi benzeri olmayan, muadili olmayan 4 silindirli 400 cc'lik bu modeli anlatacağım birazdan. Ve şunu özellikle belirteyim. Kawasaki'nin bütün teknolojisini, bütün altyapısını, ağır sanayideki o deneyimini, tecrübesini net olarak aktardığı bir model. Ama beğenmediğim yönleri de var. Onun da altını çizeyim. Lütfen sonuna kadar izleyin.
4 silindirli 1000'lik 1200'lük motorlarda nasıl olur öyle oo, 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 oo bağırır ya.
Bunda öyle değil. Onun daha düşük tizlisi ama 4 silindir sesi kesinlikle var. Her paralel 4 silindirli motorda olduğu kadar bir zırıltı var. Ama bu zırıltı rahatsız edecek seviyede mi? Bence değil. Bence düşük. Yani birçok 4 silindirli motosiklet kullandım. Sahibi olduğum 4 silindirliler oldu. O zırıltı 1 saat kullanımdan sonra kollarda, ellerde uyuşukluk olarak geri döner. Bunda öyle olacağını zannetmiyorum ama o zırıltı var mı? Evet var. Bu gayet doğal. 4 silindirli olup da bu zırıltıyı vermeyeni çok çok demeyeyim, hiç görmedim. Evet, hiç görmedim. Paralel 4 silindirli ama bakın altını çizeyim.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bu motosiklet Kawasaki'nin Türkiye'de en çok sattığı motor. Bakın fiyatını vereceğim. Fiyatı duyduktan sonra hepiniz şaşıracaksınız büyük ihtimalle. Niye biliyor musunuz? Fiyatı 400 cc'lik 4 silindirli Z4 RR versiyonu 756 bin lira. Bunun tek R'li versiyonu var. Şu RR yazmayan versiyonu var. 728 bin lira Temmuz 2025 itibariyle. Yani gerçekten büyük bir rakamı var. Büyük bir fiyatı var ve Kawasaki'nin buna rağmen en çok satan modeli. R versiyonu, yani 2R'li olmayan versiyonun tek farkı süspansiyonlar ayarlı değil ve üzerine Quick Shifter standart gelmiyor. Bunun dışında bütün özellikleri aynı, onu da belirteyim. Ama bu motora Quick Shifter da gerekiyor. Bunu da net olarak ifade edeyim. Ayarlı süspansiyonları da iş yapıyor. Bunu da altını çizmiş olayım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu motor 4 silindir 400 cc. Yani bir marka niye böyle bir motor yapar? Ya 400 cc'de 4 silindire gerek var mı? Normalde 2 silindir olur. 3 silindirli olanlar var biliyorsunuz. Piyasada biliyorsunuz o markaları. 4 silindirli olmasının bir anlamı var mı bu düşük hacimde? Önce ondan bahsedeyim. Normalde eskiden 300 cc'lik, 278 cc'lik 4 silindirli makinelerle yarışırlarmış. 70'li 80'li yıllarda. Yani aslında geçmişin bir teknolojisi bu. Yeni üretilmiş bir şey değil. 4 silindirli, 6 silindirli, 300'lük, 400'lük, 270'lik, 250'lik motorlarmış. Bunu cebe koyalım. Yani eski bir teknoloji aslında. Fakat günümüzde biliyorsunuz 1000'lik, 1100'lük, 1200'lük 4 silindirli makineler var. Artık bunlara ihtiyaç yok ama Kawasaki neden böyle bir makine üretmiş diye insana sorgulatıyor. Hepiniz büyük ihtimalle 4 silindir 400 cc'yi duyunca bir cezbetti sizi. Çünkü hepimizi cezbetti. Abi hem düşük cc hem 4 silindirli müthiş makinedir ya falan demişsinizdir mutlaka. Birinci sebebi bu. Kawasaki bunu kullanmış. İkincisi, günümüz teknolojisinde Euro 5 Plus normlarına böyle bir makine uydurmak kolay değil. Böyle bir makinede o regülasyon normunu almak kolay değil. Kawasaki orada kendini göstermiş. Kardeşim ben teknolojide iyiyim. Altyapım sağlam. Gücüm var. 400 cc'de 4 silindirli makine yapabilir mi gösterdiği bir makine. Üçüncüsü ise eskiden daha çok böyleydi aslında. Kawasaki'de başlangıç sınıfı 600 cc'ydi. Aslında birçok markada böyleydi eskiden. 600 cc başlangıç sınıfı olarak görülürdü. Öyle 125'ler, 250'ler, işte 300 cc'ler falan yoktu. Dolayısıyla Kawasaki günümüz motosikletçi taleplerini de değerlendirmiş ve başlangıç makinesi olarak değerlendireceği bir süper sport yaratmak istemiş. Bunda da bence başarılı olmuş. Hakikaten tam bir başlangıç makinesi olmuş ama böyle dediğim için böyle güçsüz, Gitmeyen aman başlangıç makinesi gibi de değerlendirmeyin. Lütfen bütün yorumlarımı izleyin, ondan sonra kafanızda oturacak. Şöyle devam edeyim. Bu makineyi yaparken de zaten Kawasaki'nin Süper Sport'taki en üst yerde konumlanan modeli hangisi? ZX-10RR. O makinenin kalıbını, tasarımından ilham alarak bu motosikleti üretmişler. Yine şasi yapısını da aynı şekilde oradan ilham alarak, yani aslında tam bir süper sport geni taşıyan bir makine yapmışlar. Üzerine de 15.000 devir eklemişler sevgili arkadaşlar. 15.000 devir. Hani devir nedir? İçerideki krankın dönüş hızıdır. Pistonların çalışma hızıdır. Hani saniyedeki çalışma hızı. 15.000 devir, yani göremezsiniz böyle diye çalışan bir devir sistemi var üzerinde. Normalde birçok makinede, birçok motosiklette 10.000 devir olur, 11.000 olur, 12.000 olur, 13.000 olur. 15.000 devir koymuş. Burada da yine Kawasaki, kardeşim ben bu işin üstadıyım, piriyim, aha nah koydum buraya demek istemiş ve hakikaten de bu dediğini de gerçekleştirmiş. Niye? Örnek vereyim, net ifade edeyim, böyle markaları söylemekten imtina etmeyeyim. Mesela Honda markasını neyle biliriz? Sağlamlığıyla biliriz. Neden sağlam makine, aman bozulmaz kırılmaz makine olarak biliyoruz? Çünkü devir çevirmez. 9000 devir, 10.000 devir çeviren makineleri vardır en fazla. Yani düşük devir çeviren makineler daha uzun ömürlü olur. Yüksek devir çeviren makineler daha kısa ömürlü olur. Çünkü orada müthiş bir hız, müthiş bir basınç var motor bloğu içerisinde. Kawasaki orada demiş ki ben kardeşim bu işi biliyorum. 15.000 devir çeviren makineyi yaparım. Aha da yaptım demiş. Yani oradaki amaç biraz da aslında gövde gösterisi, güç gösterisi olmuş ve insanları da cezbetmek orada amaçlanmış tabii ki. Bu deviri size şöyle anlatayım. Aslında motosikletin özetini vereyim size. Normalde bir süper sport makine aldığınızda genelde şu his vardır. İşte belirli bir devire kadar şöyle çizgi olarak değerlendirin şunu. İşte 6000 devire kadar şöyle gelir. 6000'de şöyle bir zikzak yapar. Şöyle bir zikzak yapar. 8000'lerde aşağı doğru inmeye başlar. Bu şey çizgisi, tork çizgisi bakın. Bu makinede nasıl biliyor musunuz? Böyle başlıyor sevgili arkadaşlar. Böyle başlıyor. Böyle gidiyor. Hiç değişmiyor bak. Şöyle başlıyor, dümdüz yukarı doğru gidiyor. Hani lineer çizgi denir ya, lineer, doğrusal bir çizgi. Bu çizgiyi hiç bozmadan aynı şekilde güçlene güçlene, gele gele, hislene hislene yukarı doğru çıkıyor. Hiçbir noktasında ya ben aha burada çok torkluyum, aha burada geldim hissiyatı yok. Aslında 8000 devir civarında bir his var orada ama net olarak ona üretmiş olduğu torku aha burada veriyor dedirtmiyor. Zaten teknik verilerine baktığımızda var olan 77 beygiri ki ram air girişiyle birlikte 80 beygir. Yani oradan bir 3 beygir alıyormuş. 14.500 devirde veriyor sevgili arkadaşlar. Yani 15.000 devire çok yakın bir noktada aslında var olan bütün beygir gücünü alabiliyorsunuz. Torku da yine aynı şekilde 13.000 13.500 devirlerde veriyor. Zaten bu makinenin böyle doğrusal, böyle dümdüz gelmesi, güçlene güçlene gelmesinin sebebi de bu. En son devirlerde var olan gücünü size aktarabiliyor. Bu neyi sağlıyor? Şimdi çok böyle teknik olarak anlatmayayım, net ifade edeyim.
Başlayan adamın korkusuzca bu motorla başlamasını sağlıyor. Smooth, tehlikesiz değil. Bu motor tolere eder. Bu motor sizi üstünden atmaz, altınızdan kaçmaz. Öyle bir motor olmuş. Yumuşak, net, pürüzsüz, yumuşak geliyor. Tanımlamam bu. Fakat şöyle de bir şey var. Tam bir süper sport yaptıkları için isimlerini de vereyim. R25 gibi günlük kullanım odaklı süper sport benzeri, süper sportçuk bir model değil bu. Bu süper sport sevgili arkadaşlar. O hissi de sağlamış. O hissi de 4 silindirle sağlamış. Üzerine oturuyorsunuz, gazlamaya başlıyorsunuz, gazı açıyorsunuz. Hiç bitmiyor. Soluğu kesilmiyor motosikletin. Yani soluksuz bir şekilde öyle bir ivmeleniyor ki ses de ona eşlik ediyor. Ve verdikçe veresiniz geliyor. 80-90 km hızla gidiyorsunuz. Zannediyorsunuz ki ulan ne kadar iyi gidiyorum falan hissi var o sesle birlikte. Söylemek istediğim şu, çok farklı bir motosiklet olmuş. Hem devir özelliği, hem motor özelliği, hem oturuş pozisyonu, hem de süper sport geniyle başlangıca birebir hitap ediyor. Fakat orta sınıfta tehlikesiz süper sport makine arayanlara da hitap ediyor. Konforlu bir süper sport arayan da hitap ediyor. 1000 cc'lerden sıkılmış, o deli güçlü makinelerden sıkılmış, daha yumuşak, günlük şehir içerisinde de kullanabileyim diyen adamlara da net olarak ifade ediyor. Biraz uzun oldu ama motor bloğunun hissini böyle anlatmış olayım sizlere.
Dördüncü vites 196. Beşinci vites. Devir kesiciye girene kadar gazlıyorum. 215, 218, 222. Oo, çok iyi. Hala devir kesiciye girmedi. 226, 27. Şu anda girdi. Şimdi 6'ya attım. Şimdi 6'ya attım. Yani aslında tehlikeli bir iş yapıyorum biliyorum. Marmara Otobanı'na çıktım. Sırf son hızını test edeyim, deneyimleyeyim diye. Videolarda görüldüğü gibi mi diye. Hakikaten videolarda görüldüğü gibi bu motor sevgili arkadaşlar 240, 245 de yapar. Ben 230'lara kadar çıkabildim çünkü yol şartları, arada gazdan elimi kesmek zorunda kaldığım noktalar oldu. Bir de bu motor ARN motor tarafından teste açılan bir motor ve 2900 kilometrede biraz hor kullanılmış, debriyajı biraz yıpranmış. Bunun da etkisi olabilir diye düşünüyorum. Bir de sırtımda çantam falan var. Tam böyle sportif giyimli değilim. Bunun da mutlaka 3-5 kilometre etkisi vardır. Yani bu 230 kilometre son hız bile benim için çok fazla bu motor için. Bu motor bazında baktığımda. Yani gerek var mı? Bence yok. 200'leri ideal bulan böyle bir sınıftaki motor benim için iyidir zaten. Bu 230'u buluyor. 240'ı da bulur, 45'i de bulur iyi şartlarda.
Dolayısıyla sizlerle paylaşmış olmak adına, iyi bir inceleme yapmış olmak adına bu gazlamayı da yaptım.
Popoyu arkaya at, kollar yere paralelse oturuş pozisyonu bu. Zaten çok ivmelendiğiniz zaman da böyle oturmazsanız üzerinde de duramıyorsunuz. Tam bir süper sport. Burada farkındaysanız depo aşağıda ki yatışa izin versin, müsaade etsin. Hatta buraya yaslan diye öyle bir aerodinami yapılmış burada. Dolayısıyla tam bir süper sport oturuş pozisyonu var ama ben bu motoru ARN motordan teste aldığımda direkt şeye gittim. Şile'ye Darla bir deneyeyim bakayım diye. Hani daha hiçbir çekim olmadan sadece denemek için. 2 saat kadar hiç üzerinden inmedim. Yani gittim oralarda dolaştım, virajları turladım, sonra geri çıktım, geldim, kağıthaneye geldim falan. 2 saatten fazla sürdüm ve size net söyleyeyim, popoma hiçbir ağrı vermedi. Motordan indiğimde yorgun değildim. Dolayısıyla günlük kullanıma da odaklanmış. Bunu nasıl yapmışlar bilmiyorum. Büyük ihtimalle aks aralığı kısa, hafif bir motor. Denge dağılımı çok iyi ayarlanmış bir motor. Dengesi güzel yerleşmiş bir motor. Süspansiyonları Showa ve ayarlanabilir, kişiselleştirilebilir. Dolayısıyla bütün bunları birleştirdiğinizde çok konforlu bir motor olarak, pardon şöyle ifade edeyim, süper sport sınıfında çok konforlu bir motor olarak aklınızda kalsın. Bunun dışında da teknolojilerinden bahsedeyim hızlıca. Yani Japon'da en iyi kalite, en iyi en teknolojik makine hangisi derseniz ben Kawasaki derim. Şimdi burada da hani LED far sinyal falan onlara girersem komik olur ama söyleyeyim. LED farlar, LED sinyaller, LED stoplar, işte TFT bir gösterge paneli, ayarlanabilir süspansiyonlar koymuşlar. Böyle kütüklere baktığınızda, kullanılan materyal yapısına baktığınızda, işte plastik kalitesine baktığınızda kaliteli bir makine abi. Yani bunu niye söylüyorum? Belki bundan dolayı bana gülecek adamlar olabilir. Abi Japon'dan bahsediyorum, kalite olmayacak da ne olacak diyenler olabilir. Özellikle altını çizeyim, marka da vereyim. Mesela Honda'nın, Yamaha'nın bazı modellerini alırsınız, Suzuki'nin bazı modellerini alırsınız. Böyle dandik dandik şeyler görürsünüz. Ya bu nasıl Japon arkadaş dedirtir. Bunu biliyorsunuz. Hepimiz kabul edelim. Marka kötülemek değil burada derdim. Bir kıyaslama yapıyorum farkındaysanız. Burada abi ben böyle bir şey söylemedim bak. Bu dedim Kawasaki, Japon. Her tarafı böyle incik cincik, her yeri böyle güzel, kaliteli. Bir tane detay göstereceğim. Şu arkada kuyruğun arkasında bir tane kanca yapmışlar. İlk başta dedim ki ulan bu ne kancası acaba? Bunu niye yapmışlar dedim. Sonra aklıma geldi. Adamlar şeyi düşünmüş. Bak şuraya olur ya işte bir şey bağladın. Bir şeyi bağlamak için kanca eklemişler ekstra olarak iki tarafa ve gerçekten iş yapıyor. Ben de bu kamera aparatlarımı bununla taşıdım. Yani bunu bile düşünmüşler. Bu küçücük detay örnek olsun size. Bunu bile düşünmüşler. Hakikaten hem her yeri kaliteli hem de tamamen kullanıcı odaklı. Bir nokta daha, şu aynalar. Normalde süper sport motosikletlerde aynalar yatık pozisyonda kullanıma uygun performans verir. Yani böyle kullandığında aynadan performans alırsın.
Sürekli her daim böyle kullanamazsın. Şehir içine geldiğinde biraz dikleşirsin mecburen. Aynaların bütün etkisi kaybolur süper sportlarda. Bunda öyle değil abi. Çok ilginç. Hem yatık pozisyonda hem dik pozisyonda aynaları iş yapıyor. Dolayısıyla orada kullanıcı odaklılığını ve tecrübelerini konuşturmuşlar. Bunu özellikle belirteyim. Şimdi bu kadar övüyorum övüyorum. Birazdan böyle kötü yönleri de var. Onlardan da bahsedeceğim. Böyle ne övdüm be demeyin sakın. Birazdan geleceğim. Bunun dışında 15 litrelik bir depo hacmi var ve 100 kilometrede fabrika verisi 5.1 veriyor. Dedim ki imkanı yok. Zor. Abi aldık alalı işte Ömer'le gazladık. Son devirlerini kontrol ettik. Red line'a soktuk. Son hızını birkaç kere çıkmaya denedim. 230'larda kaldım vesaire. 6.6'yı gösterdi en fazla. Sonra dedim ki ha dedim Selçuk 400 cc 4 silindire yaymış sıkıştırmayı. Dolayısıyla evet düşük veri gelmesi gayet doğal ve yakıt tüketimi bence çok çok başarılı. Bakın Ömer'de Peugeot XP 400 var. Dün biz bunun çekimlerini yaparken yol çekimlerini böyle red line'a soka soka yaptım. İşte Ömer önden gitti bazı bölümlerde, onu takip ettim ki o da 160-170'lerde tıkanıyor biliyorsunuz. Ömer kaç yakmıştın dün? 6.5 yakmış sevgili arkadaşlar. Ben de 6.2'yi gösteriyordu ekranda. Dolayısıyla çok başarılı bir yakıt tüketimi var. Bu anlamda da günlük bir motosiklet olarak değerlendirebilirsiniz. ABS var, traction control var. Quick Shifter üzerinde bu RR versiyonda standart geliyor ve çok iş yapıyor. Mükemmel bir şanzımana sahip. Bak net, mükemmel. Quick Shifter geçişleri harika. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz Quick Shifter'ı. Bunun dışında işte lap verisi alabiliyorsunuz pistlerde kullanım için. Yakıt tüketim oranları, range verileri, işte total kullanım süresi vesaire bütün verileri bu ekrandan görebiliyorsunuz. Ama durun, birazdan ekranda beğenmediğim çok egzantrik şeyler var, onlara geleceğim. Yani olması gereken bütün her şeyi üzerine elektronik, teknolojik olarak entegre etmişler. İhtiyaçlara cevap veren bir motosiklet Kawasaki Ninja ZX4RR. Ha beğenmediğim yönlere gelmeden önce şunu da altını çizeyim. Artık Türkiye'de aksesuarları var sevgili arkadaşlar. İşte füme camından tutun, işte koruma takozlarına kadar. İşte mono kapağından tutun egzozuna kadar, tank petine kadar, patok standına kadar aksesuarlarını Türkiye'de bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani yıllar önce yok kardeşim hani alınmaz falan diyordum ya, artık öyle değil. Artık bulunabilir. Servisi yaygın Türkiye çapında. Dolayısıyla benim çok hoşuma giden bir motosiklet oldu ve gerçekten insana şunu düşündürüyor. Lan 400 cc 4 silindir böyle bir makine hani ikinci bir motosiklet olarak sırf hafta sonu gazlamak, şu 4 silindir ruhunu yaşamak için alınır mı diye de bana da düşündürdü. Ömer de aynısını dedi. Lan hadi alacaksın dedi, garaja koyacaksın, ara sıra bununla gazlayacağım falan diye. Hakikaten çok güzel özelliklere sahip. Sürüşü de çok keyifli bir motosiklet. Ama ve lakin beğenmediğim yönleri de çok.
165. Son hız denemesinin maliyeti 165 artı benzin.
Beğenmediğim yönlerde ilk neyi sayacağım? Tabii ki fiyatı kardeşim. Bu fiyatı kimse beğenir mi? Beğenmez elbette. Yurt dışında 10.000 euro civarında, yani 480-500 bin TL civarında. Türkiye'de maalesef 756 bin TL Temmuz 2025 itibariyle. Bu pahalılığın sebebi Türkiye'ye getiren firma değil sevgili arkadaşlar. Türkiye'de 400 cc klasmanında ek gözetim vergisi diye bir vergiyi vardı ve onu çok yükselttiler. Eskiden çok düşük rakamlardayken çok yüksek rakamlara geldi ve farkındaysanız son yıllarda 400 cc motosikletlerin fiyatları çok çok arttı. Hatta bazı modeller artık getirilmiyor. Yani fiyatının yüksek olma sebebi bu. Maalesef bunu beğenmiyoruz. İsterdim ki 400-450 bin lira civarında olsun, bunu herkes ulaşsın böyle bir motosiklete isterdim ama maalesef öyle değil. Parası olan gençlerimiz, babası zengin olan gençlerimiz veya diğer sınıflardan para biriktire biriktire gelmiş artık ben bir nirvana noktasına geleyim diyen gençlerimize hitap eden bir ücreti var. Bu bir. İki, ben bu motosikletin bir sahibiyle Konya'da bir görüşme yaptım sevgili. Konya'da bir etkinliğe gitmiştim. Dedim ki bana beğenmediğin yönünü anlat kardeşim, eksikliklerini anlat dedim. Beğendiklerini boş ver, önemli değil dedim. Dedi ki abi bütün herkesin ortak problemi, kronik bir problemi var bu motosikletin. Yağ sızdırma problemi var dedi. Yağ eksiltme problemi var dedi. O bunu söyleyince bana gayet normal geldi. 15.000 devir çeviren motosiklet yağ eksiltir. Bunda problem yok. Dedi ki şu sol tarafta üst kapak contasından yağ sızdırıyor bazı modeller. Benimki de sızdırıyor ama sızdırmayanlar da var diye böyle tanımladı. Sonra işte ben birkaç tane Kawasaki servisi aradım. Ustasıyla görüştüm. Dediler ki evet, ilk gelen partilerde, serilerde o contalarda problem olmuştu. Biz onları geri çağırma yaptık ve değiştirdik. Bundan yana bir problem yok dediler. Ama ve lakin bu motosikletin bakım aralığı 6000 kilometrede bir. Biz sürekli o dip gaz kullanan, redline yapan, sürekli fututututututututu, fututututututu yapan gençlere 2500 kilometrede bir yağ değiştirmelerini öneriyoruz. Bu motosiklete has dediler. Dedim ki abi yani bu biraz şey değil mi? Hani Kawasaki ağır sanayi, teknolojisi büyük, yani kendini ispatladığı bir makine. Niye bunu yapıyorsunuz? Bir tane ustam var, Rıdvan Usta, Tekirdağ'daki, hatta onunla ilgili bölüm de yayınladım yakın zamanda. Dedi ki bu sınıfın gençlerini kontrol altında tutamıyoruz dedi. Gençler heyecanlı. Böyle bir motor almışlar. Sesi şahane. Öyle tutu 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 yapmadan duramıyorlar dedi ve bu da motor bloğunun içindeki yağ zarar veriyor tanımlamasında bulundu. Bakın. <laughs> Ya benim bile hoşuma gidiyor abi. 4 silindir sesi mükemmel bir ses. Gençler de buluştuklarında, görüştüklerinde, caddelerde kızlara hava atmak için bu redline'ı yapıyorlar biliyorsunuz. Dolayısıyla Eğer siz sportif bir kullanıma sahipseniz, sürekli dip gaz kullanıyorsanız bu motosikleti 2500 kilometrede bir yağ değişimine götürmek zorundasınız. Yağ contasından yağ kaçırma konusunda da geri çağırma yapmışlar. İlk partideki bu sorunları halletmişler. Artık öyle bir sorun yok da diyorlar. Bunu da özellikle beğenilmeyecek yönlerde belirtmiş olayım. 3. Beğenilmeyecek yönler. Sevgili arkadaşlar, lastikleri beni hayal kırıklığına uğrattı. Neden biliyor musunuz? Teste aldığımda hani Şile'ye darlığa gittim dedim ya. Abi sürekli kayıyor, bırakıyor lastik yeri. Sürekli o virajlarda dönmeye çalışıyorum. Motora da ısınayım derdindeyim. Sürekli bırakıyor abi. Sürekli. Ulan dedim bunda kötü lastik yoktur. Bende mi bir hata var? Yerlerde mi bir sıkıntı var falan. Neyse bir müddet sonra indim. Bunda ne lastik varmış dedim. Şöyle bir bakayım dedim. Dunlop'un maalesef naylon bir lastiğini kullanıyor. Ki bunu hani kötü bir şey olduğu için söylemiyorum. Japonya'da biliyorsunuz yerler siyah asfalt abi. Her yerde tutunma gücü yüksek. Japon veya Avrupa kullanımı için uygun bir lastik olabilir ama Türkiye kullanımı için bu motosiklete uygun bir lastik değil. Çünkü ısınması büyük problem. Isıtamıyorsunuz lastiği. Bayağı bir sürmeniz gerekiyor ısınması için. Isındıktan sonra da naylon katmanlı olduğu için güzel tutunuyor aslında. Fakat ıslak zeminde, soğuk zeminde, yağışlı havada çok büyük risk. Dolayısıyla en beğenmediğim özellikler arasında lastiklerini sayabilirim. Ben tercih edecek olsam, alacak olsam ilk yapacağım iş bu motosikletin hakkını verecek bir lastik takmak. Türkiye şartlarında hakkını verecek bir lastik takmak olurdu. Quick Shifter'ı yanlışlıkla devre dışı bıraktım sevgili arkadaşlar. Bakın şurada KQS işareti var ya. Nasılmış biliyor musunuz? Bir saattir bununla uğraşıyorum yemin ederim. Ara verdim, durdum. Yanıma gelen giden oldu. Onları da gönderemedim. Kusura bakmasınlar ne olur. Şu select tuşuyla alt ok işaretini aynı anda bastığınızda Quick Shifter devre dışı kalıyormuş. <laughs> Tekrar aynısını yaptığınızda Quick Shifter devreye giriyormuş. Ve ben bunu yanlışlıkla yaptığım için yaklaşık 100 kilometre Quick Shifter'sız kullanmak zorunda kaldım. Hadi bunu öğrendik. Bunu artık herkes bunu biliyor. Şimdi dedim ki menüye gireyim, menü özelliklerini dolaşayım şöyle hani nasıl olur falan diye. Burada zaten altta direkt verileri vermişler. Yukarıda da Trip A, Trip B ve gibi veriler var. Yakıt tüketim oranları vesaire var. Hani menüye nereden gireceğimi bulamadım. Sonra bir baktım, bu gösterge panelinin üzerinde iki tane tuş var. Kurcalarken kurcalarken iki tuşa aynı anda bastığımda bu şekilde bir menüsünün olduğunu gördüm ama menüde böyle çok dolu dolu değil. Mesela Vehicle Settings diyor ya. Mesela tıklayalım. Sadece shift lamp, yani o işaret veren lambaların ayarlarını yapmanıza müsaade ediyor buradan. Sonra geri çıkayım diyorsunuz. Böyle sağdaki miydi, soldaki miydi karıştırıyorsunuz. Diğer özelliklere giriyorsunuz. Evet, Bluetooth'ta bağladım. Uygulamasını indirdim. Uygulamasından turn by turn şeklinde bir harita özelliği var. Özelliklerini kaydetme gibi özellikleri var ama yani söylemek istediğim şu. Bakın display'e geleyim mesela, ne var burada göstereyim. İki tane şey var. Ekranı değiştirebileceğiniz Type 1 ve Type 2 şeklinde iki ekran modu var. Bir de arka aydınlatmayı ayarlayacağınız bir mod var. Çok da hani dolu dolu olması da önemli değil ama zor. Kullanışı zor. Neden zor biliyor musunuz? Buraya 1, 2, 3, 4 tane tuş atamışlar ya. Bu lap tuşu ekran 2'ye geçtiğinde işe yarıyor. Lap verilerini almak için.
Yani buradan kolay kontrol yapmak varken hani buraya ekstra atamış olmaları, içerisinde çok veri vermemiş olmalarını açıkçası çok beğenmedim ama hani bu sınıfta da böyle şeylere ihtiyaç var mı bunu da bilmiyorum. Biz şimdi Adventure, Touring, Enduro tarzı motorlardan gelme olduğumuz için bu giriş çıkışlar bizim için önemli. Süper Sport'ta bunlar önemli mi değil mi? Aşağıda kullanıcıları yorum yazarsa sevinirim. Ekranı çok güzel, içinde güzel özellikler var ama kullanımı zor. Sport modu aldığınızda kendisi ne verirse onu kullanıyorsunuz veya Rain'i aldığınızda ne verirse onu kullanıyorsunuz. Bir tane sürücü modu atamışlar. Rider moduna geldiğinizde de motorun güç ayarı 2 kademe, bir de traction control 3 kademe. Sadece bunları oynamanıza izin vermişler Rider modunda. Beğenmediğim özellikler içerisine sokayım, koyayım. <laughs>
Sevgili arkadaşlar, bu klasmanda rakibi olmayan, birçok üst klasmandaki rakibini tokatlayabilecek, fakat alt klasmandaki rakiplerine de tork olarak bakıldığında ilk başta kalkışta böyle bir tokat yer gibi olup daha sonra soluksuz gitmesiyle de hepsini böyle tozunu yutturacak bir motor bu. Sürüşü çok keyifli. Kawasaki markası olması ve Kawasaki'yi temsil etmesi anlamında çok keyifli. Hem günlük kullanabilirsiniz hem piste çıkabilirsiniz bu motosikletle. 4 silindirin tadını iliklerinize kadar hissettirecek bir motor ve yeterli bir motor. Bu varken hani 600'lük binlik bir motora şehir içerisinde özellikle ihtiyaç var mı? Bence yok. Bana bunu yaşattı, bunu hissettirdi. Sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım başarılı bir inceleme videosu olmuştur. Aklınızda soru işareti kaldıysa aşağıda lütfen yazın. Oradan da yanıtlamaya çalışayım. Kendinize iyi bakın. Like'a basmayı unutmayın. Hoşça kalın.